Selam.
Selam. İnsanın bir gün bile görmese özleyeceği bir kardeşi olması ne kadar güzel değil mi?
Fazla zamanım yok Batu. Ne söyleyeceksen çabuk söyle.
Benden güzel sözler bekleme diyorsun yani.
Sadece acelem var diyorum.
Biriyle mi buluşacaksın? Böyle mini etekler falan.
Abiyle hemen başlamışız bakıyorum. Bak sana en başından söyledim değil mi? Hiç gelemem ben böyle triplere diye. Hayatım boyunca kimseye hesap vermedim. Bundan sonra da vermem. Şimdiden anlaşalım da sonradan bir sorun yaşamayalım.
Dur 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 dur. Ne dedim ki ben şimdi?
Aldın sen mesajı işte. Şimdi söyle artık. Kararını verdin mi?
Bu öyle kolayca verilecek bir karar değil Ece. Yıllarca içimde canlı tuttuğum ateşi bir günde söndürmemi bekleme benden. Bak, beni hayatta tutan iki şey vardı. Biri seni bulmak, diğeri de biliyorsun. Bize bunları yaşatanların hiçbir şey olmamış gibi bir bedel ödemeden yaşayıp gitmelerine dayanamıyorum, anlıyor musun?
Demek yıllarca aradığın kardeşinden bile kıymetli o içindeki intikam ateşi.
Ece, lütfen bana biraz zaman tanı.
Hayır. Bence düşünecek hiçbir şey yok. Ya ben ya intikam. Ver kararını.
Vazgeçtim desem inanacak mısın bana? Sana doğruyu söylediğime ben bile inansam, intikam sözle dinecek bir acı olabilir mi sence?
Haklısın. Olamaz. Vazgeçtim demenle geçmeyecek. Öyle desen de ben inanmayacağım sana. O yüzden onlarla yüzleşeceksin.
Ne?
Duydun işte. Arslan'la ailesiyle yüzleşmeni istiyorum. Karşılarına çıkıp onlara her şeyi anlatacaksın. Bütün çıplaklığıyla. Eğer iki kişilik gerçek bir aile olmamızı istiyorsan, geçmişin bütün yaraları kapanmalı. Başka türlüsü olmaz. Bunu bir düşün olur mu? Hoşça kal.
Gözde, benim hatırım için değilse bile yaşanmış tüm o güzel anların hatırını affet beni ne olur. Şşt, nereye gidiyorsun böyle takmış takıştırmış sultanım?
Arkadaşımın doğum gününe.
He tamam, bana uyar. Hoy! O eteğin devamı nerede? Gözde, o etek ne diyorum? Gözde, kırdırtma bana bacaklarını. Hemen çıkar o eteği.
Ne diyorsun sen be?
Ha? Yani çıkar dediysem ya doğru dürüst bir şey manasında diyorum.
Ha? İyi halt ediyorsun.
Gözdem, beni affettin değil mi aşkım? Onun için döndün değil mi?
Hayır salakçım, telefonumu evde unuttum.